Yani herkes travma yaşıyor kardeşim. Ben bunu defaatle incelemelerimde söyledim. Hepimiz travma. Bu ülkede travma yaşamadan büyüyen çocuk var mı Allah aşkına? 5 tane falan aile mutlu mesut yaşamıştır yani. Büyük dertleri olmadan böyle normal insani dertleri olarak. Hepimizin psikopat bir anası babası, o yoksa kardeşi, dolandırıcısı bilmem nesi bir var yani. Hepimizin çevresinde, ailesinde manyaklar var. Hepimiz travmalar yaşıyor. Kim kime bunu yapıyor ya?
<laughs> Ayıp şeyler konuşalım. Çok hoşuma gidiyor.
Bana göre. That's my opinion.
Ridley Scott bu yorumlarımı duysa beni mancınıkla yemin ediyorum Suriye'ye fırlatırdı.
Bu kanalı biraz eğleneyim, kendimi mutlu edeyim öncelikle, sonra da ne bileyim izleyenleri mutlu edeyim diye açtım. Yani olaylar hiç böyle gitmiyor şu anda. Çok yıprandım. Canım götümden çıktı ya. Kadir dedenin azgınlığı çok ilginç. Aynı bana benziyor. Tüh, Allah senin belanı vermesin moruk. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk kez görenler için ben İrem. Bugün televizyon tarihimizin en yüksek reytingli işlerinden birinden bahsedeceğiz. Osman Sınavı'nın en sükseli işlerinden biridir. Erkekler Osman Sınavı tabii ki birçok yapımla biliyor olabilirler ama muhtemelen Kurtlar Vadisi ile hafızalarına kazımışken kadınların da Sen Anlat Karadeniz'le kazıdığına, Nefes ve Tahir'le kazıdığına eminim. Sen Anlat Karadeniz şiddet pornografisinin çok yüksek oranda olduğu, hatta bundan büyük bir ölçüde reyting malzemesi elde edildiğini inkar edemeyeceğim bir dizi. Ancak televizyon tarihimizdeki en güçlü kadın karakterlerden biri olan Nefes'i de yine bize kazandırmış bir dizi. Keşke böyle şeyler olmasaydı. Keşke gerçekten böyle şeyler izlemeseydik. Bunlar bir hayal ürünü olsaydı. Evet, yayınlandığı dönemde ve sonrasında da hem Türkiye'de hem de birçok ülkede oldukça popüler olduğu ve hafızalarımıza korkunç sahnelerle, büyük bir mücadeleyle, Nefes'in ve oğlunun ve Tahir'in onlar için olan mücadelesiyle hafızalarımıza kazındığını inkar edemeyeceğim. Bu arada ilk iki sezondan bahsetmek istiyorum. Hatta çoğunlukla ilk sezondan. Çünkü bence dizi ilk sezonda bitmesi gereken bir hikayeydi. İkinci sezonu uzattılar. Neyse bir şekilde yine gitti. Ama üçüncü sezon o diziyle tamamen alakasız bir şeydi. Tahir karakterinin de tiniyeti dönüşüyor falan. Ben üçüncü sezondan o yüzden hiç bahsetmeyeceğim. Öyle bir şey olduğunu unutalım. İlk iki sezon özelinde konuşacağız. Çoğunlukla da ilk sezon özelinde. Şimdi şöyle, bir kadın olarak diziyi izlerken sinir krizi geçirmemeniz ya da ağlamak isteği duymamanız neredeyse imkansız. Yani ben bu iki duygudan birine düşmeden izleyebilen bir kadın olduğunu hiç düşünmüyorum. En azından ben öyleydim. Hatta dizide bence bunu hissedeceğimiz düşünülerek böyle hissetmeyen tek kadın olan Eyşan'a Nefes'in bir sözü var. Diyor ki sen kadınların yüz karasısın Eyşan, sen sus. Bir kadın olarak bu diziyi izlerken Nefes'in çektiği acıyı yüreğinizde hissetmemeniz mümkün değil. Nefes televizyon tarihimizin gerçekten mental olarak en güçlü karakterlerinden biri. Biraz karakterlerden bahsetmek istiyorum ama önce dizinin açılışına gelelim. Osman Sınav'ın dizilerine eklediği bir takım baharatlar var.
Bunu her yapımında görebilirsiniz. İmanlı bir kişi olur genelde. Bu dinle ilgili bazı vecizeler paylaşılır, hikayeler anlatılır. Bir bilge, imanlı bir dedemiz olur. Bu genelde imam karakteri de olabilir. İmam olmasının yanı sıra dinine çok bağlı olmasının yanı sıra dini çok doğru, çok iyi öğretiyor olmasının yanı sıra aynı zamanda da seküler, açık görüşlü biri olur. Yani mükemmel, kusursuz bir dini figür vardır. Güçlü bir tane villain karakter vardır, zalim. Delikanlı erkekler silah tutmayı nasıl bu kadar iyi biliyor, dövüşmeyi nasıl bu kadar iyi biliyor, nasıl bu kadar cesur olduğunu bilmediğimiz bazı erkek karakterler koyar. Ara sıra böyle 90'lardan kalma seksapalitesi yüksek kadınlar koyardı. Sen Anlat Karadeniz'e onu koymamış. Sen Anlat Karadeniz'de cilveli olan tek karakter Asiye. O da seksapalitesi üzerinden yüceltilmiyor yani. Ama Osman Sınav'ın diğer yapımlarında muhakkak böyle erotik bir figür bulunurdu. Neyse, geçiyorum buraları. Sen Anlat Karadeniz şöyle başlıyor. Tahir delikanlı delikanlı sözler ederek Karadeniz manzaraları eşliğinde dağlardan atlıyor, bir yerlerden koşuyor falan. Sonra Nefes'e geçiyoruz. Nefes de koşuyor, kaçıyor falan. Diziyi biliyorsunuz, ilk bölümü Vedat'tan kaçışlarıyla başlıyor. Birbirlerine kavuşmaları ve birlikte uçurumdan atlamaları. Ancak bunun öncesinde hikayemizin nasıl buraya geldiğini görüyoruz. Nefes karakterimiz gerçekten çok güçlü bir karakter. Korkunç acılara dayanmış. Mental olarak çok güçlü bir kadın. Mental olarak diyorum ama bence fiziksel olarak da çok güçlü bir kadın. Yani beni öldürmeyen acı güçlendirir mi demiş artık dayak yemekten. Mesela sözünü hiç sakınmıyor. Artık dayak yiyeceğini bile bile söyleyeceği şeyleri söylüyor. Tabii ki söylemek hakkı. Tabii ki köle gibi yaşadığı korkunç, ya gerçekten seks kölesi gibi ya. Ya korkunç bir hayatı var ya. Korkunç bir hayatı var. Hala akıl sağlığını koruyabilmesi Nefes bence gerçek olamayacak kadar iyi bir karakter. Çünkü bakın, Allah korusun inşallah çevrenizde yoktur ama benim de hayatımda, çevremde bu tarz hikayeler, bu kadar hani şiddet pornografisi belki yüksek değildir ya da belki daha kötüsüdür ama hepimiz bir şekilde böyle hikayelere denk geliyoruz. Hayatımıza denk gelmesek bile sabah programlarında ya da işte haberlerde denk geliyoruz. Böyle karakterler vardır ama bu kadar acının içinde yoğrulan bir insanın akıl sağlığını bu denli koruması gerçekten mümkün değil. Nefes o anlamda biraz romantize edilmiş. Çünkü yani oğlunu da mesela mükemmel yetiştiriyor. Yani öyle bir hayat yaşayan kişinin muhakkak bir yerde bir şeyi olur, anlatabiliyor muyum? Mesela şiddete falan meyilli olur. O da mesela hıncını çocuğundan çıkarabilir. Tabii ki çıkarmasın ama hani Nefes bu anlamda kusursuz bir karakter. Çocuğunu bile mesela babasına karşı hiç doldurduğunu görmüyoruz. Çocuk kendi gördüğü şey. Gel. Uzak şehir. Neydi o çocuğun adı? Deniz. Cihan Deniz. Gel de evlat gör. Yiğit gibi bir evlat anasına nasıl bağlı görüyor musun? Yiğit gerçekten çok iyi bir evlat. Çünkü Nefes onu çok iyi bir şekilde yetiştiriyor. Nefes bulunmaz bir karakter. Çok güçlü bir karakter. Dediğim gibi dayak yemesine rağmen sözünü söylemekten, bir sürü başına kötü olay gelmesine rağmen kaçmaktan hiçbir şekilde vazgeçmiyor. Umudunu hep içinde diri tutuyor. Parmağı kırılıyor mesela. Ay o sahne korkunçtu. Durun oraya neyse geleceğim. Şöyle Kaleliler ve Sayarlar, yani Vedat ve Mustafa Kaleli, Tahir Kaleli tarafı iş yapıyorlar. Kalelilerin biliyorsunuz gemileri var ve kum çıkarıyorlar. Sayar Beton'a da bu kumları satıyorlar. Öyle hatırlıyorum. Bunlar Karadeniz'den geliyorlar İstanbul'a bir iş için, iş anlaşması imzalayacaklar. Vedat kuzeni Eyşan'la, Mustafa da kardeşi Tahir'le, ama ailesi de peşine takılıyor. İşte Asiye çocuğu, kaynanası yani Mustafa ile Tahir'in annesi de birlikte İstanbul'a geliyorlar. Vedat Mustafa'ya siz beni Karadeniz'de çok ağırladınız. Ben de sizi evimizde ağırlayayım. Hem benim de kızınızın yanında yaşında, balımın yaşında oğlum var adı Yiğit deyip eve çağırıyor. Gerçekten bu da aşırı cüretkar bir hareket. Mesela Nefes karakteri orada şey diyor, işte Nefes'e diyor ki hazırlan, akşam misafirlerimiz var diyor. Nefes diyor ki Allah belanı versin, makyaj yap, yaralarını kapatma demeye getiriyorsun falan diyor böyle. İşte çocuğa arkadaş getiriyorum diyor. Çocuk eve koyduğum bir kukla değil, işte ona öyle arkadaş getiremezsin. Onu bırakacaksın, eğlenecek, insanlarla tanışacak. Kendi arkadaş çevresini kendisi oluşturacak falan filan diye Nefes böyle her seferinde yardırıyor. Neyse akşama davet ediyorlar ve Vedat her tarafı morluklar içerisinde olan karısını 1000 tane korumayla donattığı bahçesini misafirlerine açıyor ve Kaleli ailesi evlerine giriyor. Tahir'le Nefes'in ilk tanıştığı an biliyorsunuz ikoniktir. Bence o televizyon tarihimizde unutulmayacak sahnelerden biridir. Çünkü iki oyuncu da çok güzel yansıtmış. Özellikle Tahir'in Nefes'i gördüğü anda bir anda böyle onun bir başkasının karısı olduğunu hatırlayıp kafasını hani çevirmesi utançla, Nefes'in de acaba Vedat gördü mü diye korkuyla dönüp ilk Vedat'a bakması, gerçekten o sahneyi çok iyi yansıttıklarını düşünüyorum. İrem Sak iyi bir oyuncu mu bilmiyorum ama bu dizide muhteşem oynamış. Yani <laughs> bunun muhteşem oynamasına sebep olan şeyleri de röportajlarında anlatıyordu. Psikologlarla çalıştığını, işte böyle kadınların hayatta var olduğunu düşündükçe ağlamasını durduramadığını, bazı sahnelerin etkisinden çıkamadığını söylüyor. Çok iyi canlandırmış. Vedat'ı oynayan Mehmet Ali de öyle. Mesela geçenlerde ben o adamı Kadıköy'de gördüm. Karakterine hiç uymayan bir tipleme, bugüne kadar oynadığı hiçbir role de uymayan bir tipleme ama o kadar iyi oynamış ki adamdan etimle, iliğimle, kemiğimle nefret ediyorum. Tahir'le Nefes'in karşılaşması, sonra Tahir'in Nefes'in elindeki morluğu fark etmesi ve Vedat'ın elini tuttuğunu, Nefes'in elindeki yaraları Tahir'e gösterdiğini iddia ederek kızı yukarıya çıkarıp tartaklayıp dövüp kızın parmaklarını kırdığı sahne. O esnada Nefes'in oyunculuğu, ağzını kapatması falan, bakın gerçekten iliklerime kadar ürperiyorum. Yani çok çok korkunç bir vahşet ve diyor ki giderken şimdi burada bekle uslu uslu, dönünce geri kalan parmaklarını da kıracağım diyor. Korkunçtu. Nefes'in böyle onu, o anı düşünmesi, geri geleceği anı hayal etmesi korkunç, bağırmamaya çalışıyor çünkü kimse yardım etmeyecek biliyor.
Bir şekilde oğluyla kendini oradan kurtarmaya çalışıyor. Hemen banyoya gidiyor mesela eli o haldeyken. Çocuğunu da mesela belli etmemeye çalışıyor ama çocuk görüyor zaten o kadının halini. Böyle o makyaj malzemelerinin içinden kalem çıkarıp parmağına sarıyor falan. Kendi kendine pansuman yapıyor kırılmış parmağını tutmak için falan. Yani çok kötüydü. O Vedat karakterine yemin ediyorum bakın. Ben eskiden hümanist bir insandım. Tamam mı? Artık yani neyse fikirlerimi paylaşmayacağım çok derin ama yani ben de bir kadın, bir zamanlar çocuk olmuş bir insan, her şeyden önce de bir insan olarak çok sadistçe fikirlere sık sık kapılıyorum. Özellikle adaletin yerini bulmadığı durumlarda. O Vedat'ı bana verseler yemin ediyorum onu kör kuyular nefese yaptığı tutar ve bir gün vicdan azabı çekmezdim. Bir gün. Yani korkunç bir karakter, korkunç bir karakter, aşırı tutkulu, aşırı saplantılı, sapık. Mesela onun böyle bazı yaptığı şeyler ya da onun acı çektiği sahnelerde mesela kamerayı ona yaklaştırıyorlar. Hani ona acımamızı beklediklerini düşünmüyorum. Hani onu da güzellemeye çalışmıyorlardı kesinlikle ama yani adamla zaten gram empati duyabileceğin adamın, yani herkes travma yaşıyor kardeşim. Ben bunu defaatle incelemelerimde söyledim. Hepimiz travma. Bu ülkede travma yaşamadan büyüyen çocuk var mı Allah aşkına? 5 tane falan aile mutlu mesut yaşamıştır yani. Büyük dertleri olmadan böyle normal insani dertleri olarak. Hepimizin psikopat bir anası babası, o yoksa kardeşi, dolandırıcısı bilmem nesi bir var yani. Hepimizin çevresinde, ailesinde manyaklar var. Hepimiz travmalar yaşıyor. Kim kime bunu yapıyor ya? Niye bunu yapıyorsun ya? Korkunç bir herif ya. Korkunç bir herif ya. Yani inanılmaz korkunç bir herif. Nefes gibi bir karakterin o mentaliteyle kalabilmesi de inanılmaz bir şey. Neyse en nihayetinde Tahir'e denk geliyor. Keşke tabii ki Nefes kendi çabalarıyla kendi başına kurtulabilseydi. Keşke başka bir şey olsaydı ama ne yapalım yani. Hikayemizi yazanlar onu bir erkek tarafından kurtarmış ve Tahir de eril eril söylemleriyle beni oldukça sinirlendiren, hani İrem olarak belki aşık olmayacağım ama Nefes için bir kurtarıcı oluyor. Mesela sinirlendiğinde böyle elini kaldırıyor, hatta Yiğit şey diyor, vurma anneme, vurmayacaksın değil mi diyor. O da yok vurmayacaktım falan diyor. Yani hani şiddete eğilimli biri o da, hani ya bunlar benim kabul edeceği, seveceği bir şey değil. Çünkü bir gün elini kaldırır, bir gün duvara vurur, ertesi gün gelir de sana vurur hani. Ama Nefes için çok şey yaptığını da inkar edemeyeceğiz. Tahir gerçekten bir dönemin, hatta yani Sen Anlat Karadeniz'den çok etkilenen bir jenerasyonun muhtemelen ideal erkeği olacaktır. Çünkü Nefes için çok şeyler yaptı. Ailesine, köyüne, bir orduya, çok güçlü bir adama, abisine, herkese, her şeye karşı durdu ve o yiğiti kendi oğlu gibi sahiplendi. Hiçbir zaman yani öyle bir saygısızlık yapmadı. En nihayetinde de Nefes için çabaladı ve Nefes'i hayatına dahil etti eşi olarak. Nefes'e mesela cinsel anlamda hiçbir zaman baskı yapmaması falan da tabii ki yani erkeklerden minimum beklentimiz bu mu olacak diyeceksiniz belki ama bu da benim için önemli bir kriterdi. Çünkü Nefes korkunç travmalarla büyümüş bir Kadın yani şeyi de anlamıyorum mesela, bunu söyleyince aklıma Eyşan geliyor. Ulan Eyşan, Vedat seni korkunç bir şeyden kurtarmış. O kurtardığı şey için adama minnettarsın. Aynı şeyi Nefes'e yapıyor. Sen nasıl bunu... Ya böyle bir kadın olabilir mi? İnanamıyorum. Mesela Mustafa'yı da hiç affetmiyorum. Kaynanayı da hiç affetmiyorum. Mustafa, yani Asiye'nin çok güzel bir repliği vardı. Asiye'ye de geleceğim bu arada. Televizyon tarihinin en ikonik karakterlerinden biri bence Asiye. Bana kalırsa Cennet Mahallesi Pembe, Muhteşem Yüzyıl Hürrem, Kurtlar Vadisi Süleyman Çakır neyse, ne bileyim Yaprak Dökümü Ferhunde neyse, Sen Anlat Karadeniz Asiye'de odur. Yani çok ikonik bir karakter. Asiye mesela kocasına diyor ki balım evlat da yiğit evlat değil mi diyor. Yani bir çocuk senin çocuğun olmadığı zaman onun başına ne geldiğini umursamayacak mısın diyor. Kocasının karşısında duruyor. Nefesi kaç kere sattı. Gerçekten inanılmaz bir adam. Ben mesela Nefes'in yerinde olsam o kaynanayla Mustafa'yı asla affetmezdim. Ya tabii ki Nefes'i de anlıyorum. Allah korusun yani korkunç bir şekilde büyüyor ve hiçbir aileye sahip olmuyor doğru düzgün. Bir tane abisi vardı, onu da Vedat katletmiş. Yani Tahir'i çok seviyor ve Tahir de ailesini çok seviyor. Mecburen Tahir için onlarla birlikte oluyor ve zaten hani içten içe ben eminim onlar da onu sevsin istiyor çaresiz bir şekilde ama yani Nefes'in yaptığı yüce gönüllülüğü ben yapabilir miydim bilmiyorum. Eyşan'ı asla affetmiyorum. Eyşan korkunç bir kadın. Yani Vedat seni tecavüzden kurtardı da Vedat'ın tecavüz ettiği Nefes'e niye hiç merhamet göstermiyorsun? Vedat'a nasıl hala minnet duyabiliyorsun o öyle bir ortamda? İnanılmaz korkunç bir şey. Kendi babası tarafından mıydı? Neyse işte yani korkunç bir şey. Neyse. Yani travma üstüne travma, şiddet üstüne şiddet, korkunç bir hikayenin içinde mahvolmuş kadınlar var. Ama Nefes gibi birileri kalabildiyse keşke Eyşan da kalabilseydi. Biliyorsunuz hikayelerde genelde başarılı kadın karakterler böyle biraz fettan, kötü olarak adlandırılır. Mesela Asiye ev hanımı iken, Nefes ev hanımı iken iyiler. Ama Eyşan fettan, kötü, zehir saçan bir kadın. Ama bu klişeyi şeyle kırmışlar. Asiye'nin kuzeni olan Esma var biliyorsunuz, kapalı bir kız. Esma güçlü bir kadın karakter. Aynı zamanda da iyi tarafta olan bir kadın karakter ve herkesin de karşısında çat çat duruyor. Tahir'e de çat çat laflar söylüyor falan. Esma'nın hikayede olması o anlamda bana önemli geliyor. Gelelim en sevdiğim karakterlerden biri olan Asiye'ye. Asiye çok ikonik bir karakter. Kaynanası bir gün şey diyor ya, kaynanasına asi, kocasına orospi. <laughs> Tam öyle. Çok yakışıyor ona. Çok güzel bir kadın. Çok işveli. Oy Asiyem, oy ney Mustafa'm ney. Gerçekten çok iyi bir gelin. Gelinlerin, hatta Nefes'in de söylediği gibi gelinlerin master'ı, master şefi. Muhteşem bir gelin, muhteşem bir anne, muhteşem bir eş, muhteşem yenge. Gerçekten çok iyi bir karakter. Çok ikonik. Böyle o kavgaları absorbe etmesi, işte saçma sapan konularla bir şekilde o gerginliği alması, işte insanları ayırması, Tatlı tatlı kocasını işlemeye çalışması. Tabii ki ben de isterim Asiye güçlü, kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olsun da kocasının huyuna suyuna gitmesin de istediğini yapıyorum desin yapsın ama ne yapalım hani kadınlarımız o hikayede öyle bir konumdalar. O yüzden Asiye'nin böyle o hikayenin içerisinde kendine yol bulması ve herkesi bir şekilde eylemesi, bir şekilde işte iyi yola getirmeye çalışması, zalimlik yaptıklarına karşılarında durması, cesur olması, kocasına olan o sadakati, her şey çok güzeldi. Nefesi o kardeşliği de kadın kadının yurdudur dediğimiz hikayeyi burada Esma ile ve Asiye ile görüyoruz. Tahir dediğim gibi eril bir karakter ve hani işte kızı çalıştırmaması falan, el kaldırması falan hani bunlar unutabileceğim, sevebileceğim şeyler değil. Sonraki sezonlarda ben karakterinin de bozulduğuna inanıyorum ama başta yazılan Tahir çok cesur, çok güçlü ve ne olursa olsun Nefes'in, mazlumun yanında duran bir karakter. Mesela Nefes'le birlikte ağlaması o kadar erilliğine rağmen benim hoşuma giderdi. Nefes ağladıkça ağlardı. Nefes mesela parmağını yerine oturtmaya çalışıyorlardı ya hocayla birlikte. Parmağını oturtmaya çalıştıklarında Tahir'in de böyle o acıyı içinde hissetmesi gerçekten çok hani ne kadar vicdanlı, iyi biri olduğunu içten içe gösteriyor. Nefese inanmaktan vazgeçmemesi falan. Bunlar çok güzeldi. Hocadan da bahsedelim. Dediğim gibi Asiye'nin babası <laughs> imam kızı aldık. Şey çıktı gene kaynananın ikonik sözlerinden biri. O kadının üstüne de Karadeniz annesi rolleri yapıştı. Şimdi de bir tane ATV'de dizi var. Orada da Karadenizli bir kaynanayı oynuyor. Gene deccal bir kaynanayı. O kaynana gerçekten çekilecek dert değildi. Ben asla sevmedim. Ona gerçekten mercan gibi bir gelin, nazar gibi bir gelin gerekirdi de Asiye'nin yaşam enerjisini emip Nefes'e zulmetti. O Nefes'in saçlarına yapıştığı sahneyi hatırlıyor musunuz? O kadar öfkelenmiştim ki o karıyla Vedat'ı bana verseler gebertirdim, yemin ediyorum. Unutamıyorum ya. Nefes unutmuş olabilir. Ben unutamıyorum yani. Ben gerçekten unutamıyorum. O kadar öfkeliyim ki Mustafa'yı da affetmiyorum. Eyşan'ı da affetmiyorum. Vedat'ı da affetmiyorum. Kaynanayı da affetmiyorum. Vedat'ı affetmek değil zaten. Vedat'a olan duygularım bambaşka bir seviyede. Neyse, İmam karakterimiz var biliyorsunuz. Asiye'nin babası çok iyi biriydi. Muhafazakar ama dinini asla dayatmadan tatlı tatlı doğru öğretilerle çocuklara, Nefes'e ya da başkalarına öğretirdi. İşte daha camiden çıkmadan dedikodu yapmaya başlayan cemaate tatlı tatlı laflar sokardı, ayar verirdi. Her zaman çok cesur, Allah'tan başka kimseden korkusu olmayan ama aynı zamanda seküler bir imamdı kendisi. Nefese gerçekten dayanak olan kalelerden biriydi. O da çok anlamlı, çok güzeldi. İmam gerçekten herkese sorgusuz sualsiz yardım ediyor. Ne Nefes ne Asiye o olmasa dirayetli kalamazlardı diye düşünüyorum. Yiğit gene doğru bir çocuktu. İyi bir çocuk yetiştirmiş Nefes. Tek başına o ortamda nasıl yaptı onu bilmiyorum ama Nefes'in yaşadığı şeyler mesela sürekli aklıma geliyor. O kadar kötü oluyorum ki. Çok güçlü bir karakter ya. Televizyon tarihimizin en güçlü kadın karakterlerinden biri gerçekten. Tazecik, ahu gibi bir kızdı gerçekten. İrem Helvacıoğlu da çok güzel.
Çok güzeldi, çok güzel yaşattı onu. Neyse, dizide böyle bir gerçekten bir Karadeniz ailesi çok iyi yansıtılmış. Mesela evli bir kadının, evli çocuklu bir kadının, gerçi Nefes hiçbir zaman Vedat'la evlenmedi. O da çok akıllıca bir taktik, Nefes'in yani başarır, o zor şartlarda başardığı mükemmel bir şey. Evli çocuklu bir kadının, öyle tarif ediyorlar ya köyde sürekli. Karadeniz ailesine gerçekten nasıl bomba gibi düştüğünü, köye nasıl bomba gibi düştüğünü görüyorsunuz. Siz nerelisiniz bilmiyorum. Ben Karadenizli değilim ama çevremde çok vardı. Karadeniz'de de birden fazla ziyaretlerde bulundum ailelere. Karadenizliler gerçekten böyleler <laughs> yani. Mesela Mustafa şey diyor, biz anamızın yanında ağzımıza içki sürmeyiz falan. O davranışları, söylemleri, işte olan olaylara bakış açıları, dedikoduları taşımaları falan, yani her şey gerçekten de ilerliyor ve kızı gerçekten ilk gelini, hatta ilk son fark etmez ama Asiye vardı ya bir tek, hani amele gibi kullanıyorlar yani, hani bunu da söylüyorlar <laughs> sık sık yani çok ayıp. Hiç hoş değil ama Asiye'cim handle ediyordur onları diye düşünüyorum. Karadeniz aile yapısını çok iyi anlatmış. Doğasını çok iyi göstermiş bir diziydi. Osman Sınav müzikleri yapımlarında çok iyi kullanıyor. Ben buna inanıyorum. Yani onun yapımında çalan bir türkü, bir şarkı popüler olur, viral olur. Olmama gibi bir ihtimali yoktur. İlk bölümün biliyorsunuz Tahir'le Nefes'in maceraya başlaması Vedat'ın Nefes'in parmaklarını kırmasından kaynaklanıyordu. Parmaklarını kırmasının sebebi de bir sebebi olamaz tabii ki de. Nefes Tahir'e elini göstermiş, elini tutmuş, eline dokunmuş. Mesela aynı şey Mustafa'yla Asiye'nin de arasında geçiyor. Biliyorsunuz ailece gidiyorlar ya Sayar Beton'a, Vedat'ların oraya. Asiye de elini sıkıyor mesela Vedat'ın. Aynı hikayenin iki farklı çifte nasıl yansıdığını görüyorsunuz. Mesela Mustafa odaya çekiyor, sana ayar vereceğim diyor. Sen nasıl diyor o adamın elini sıkarsın falan diyor. Ama onlar tatlı tatlı fingir diyorlar. Vedat Nefes'e neler yaptı gördünüz. Aynı hikayenin iki farklı çifte nasıl zuhur ettiğini, nasıl farklı etkiler yarattığını böyle küçük bir sahneyle de göstermeleri bence çok akıllıca bir stratejiydi. Bu hikayenin çok başarılı olmasının sebeplerinden biri de belki yan karakterlerin dünyasının başrol karakterler etrafında dönmemesi. Yani tabii ki gene ana hikaye onlar olduğu için bütün hikaye onların etrafında dönüyor. Nefes'le Tahir'in macerası etrafında ama yan karakterlerin bir ruhu var, bir iradesi var. Kendi hayat dertleri ve sıkıntıları var. Mesela Nazar var işte hikayede. Nazar'ın kız kardeşi neydi? Tahir'e aşık olan o var. Onların ailesi var mesela hikayede. Yangazlar var. Asiye zaten mesela bir yan karakter ama kendi başına bir diva. Avrupa Yakası Burhan Altıntop gibi kendi hikayesini götürüyor falan böyle. Yani yan karakterlerin çok iyi yazıldığını ve böyle yazıldığı için de hikayenin çok başarılı olduğunu da belirtmek gerekiyor. Yangazlar da hikayede çok başarılılardı mesela. Yengeleriyle ilişkisi, Nefesle ilişkileri, abileriyle ilişkileri, aksiyon sahnelerine dahil oluşları. Ben sadece yangazlardan bir tanesinin, Murat'tı sanırım, Nazar'a aşık olmasını hiç sevmedim. Çünkü Nazar iyi, hoş, cahilliğine veriyorum gerçekten. Bir sözü var, hiç affedemiyorum. O kadar içime oturdu ki o dizide. Yine ilk bölümlerden birindeydi sanırım. Kim diyor ya onu? Ha, Murat diyor. Bak erkek kadının derdini anlıyor, kadın kadının derdini anlamıyor. Murat diyor ki Senin diyor kocan diyor seni dövseydi ne yapardın diyor. Hani Nefes'e kötü davranıyor ya, niye kötü davranıyorsun? Hani bak kocası ona işkence etmiş. Kocan sana vursa ne yapardın diyor. Ne yapacağım? Ben de ona bir tane vururdum diyor. Bütün köyü peşime takıp diyor bu hikayemizi sürüklemezdim. Kimsenin de hayatına cebelleş olmazdım falan diyor. Ama mesela onların hikayenin ilerleyen zamanlarını hatırlıyorum. Vedat'la bir evleniyorlar mıydı? Nazar'la bir şey oluyor. Nazar'ı tehdit ediyor. Nazar bak konuştuğun yerden sınandın. Demek ki büyük konuşmamak gerekiyormuş. Yani kız gerçekten oradaki büyük konuşmasının cezasını direkt aynı hikayeyi kendi hayatına alarak yaşadı. Hem de Vedat tarafından. Yani Nazar'ı o anlamda affedemiyorum. Kadınların kadınlara bu kadar merhametsiz olmasını affedemiyorum. Çünkü erkeklerin zulmüne keşke alışmasak ama alıştık. Yani korkunç bir şey. Nazar'ın da başına geliyor. Vedat zaten veba gibi köye bir geliyor. Gerçekten tartaklamadığı, kavga etmediği, hayatına cebelleş olmadığı kimse kalmıyor. Ama Allah'a şükür Tahir ve Asiye, sonrasında da Kalelilerin geri kalanları, Yangazlar başta olmak üzere bir şekilde artık mecburiyetten, çünkü Tahir'in canından vazgeçeceğini ama nefesten vazgeçmeyeceğini gördükleri için o kızı yalnız bırakmıyorlar. Nefes zaten çok kendi başına çok dirayetli bir kadın olduğu için o da bir şekilde oğluyla hayatına bakmaya çalışıyor. Nefes'in ağladığı her sahne, acı çektiği her sahne benim için çok acılıydı. Babasının Vedat'a götürmesi, onun abisinin gözlerinin önünde vurulması, işte ne bileyim mesela birinci sezon finali miydi? İkinci sezon, birinci sezon finaliydi galiba. Sezon finalinde aynen Tahir'in ölmesi gerekiyor. İşte Vedat onların gemiye geliyordu falan böyle. O sahneler yani Nefes'in acı çektiği her an kahroldum. Nefes'in yaşadığı tam bir insanlık dramıydı. Kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bireysel katliamlara, bireysel zulümlere maalesef tekrar ediyorum alışmamamız gerek ama bir şekilde artık kanıksadık, normalleştirdik belki de yaşadığımız, gördüğümüz bu vahşetlerden dolayı ama toplu yani kalleşlikler gerçekten içimde asla halledemediğim bir şey. Kitle Psikolojisi diye bir kitap var. Muhakkak okumanızı öneririm. Dünyanın gerçekten nasıl yürüdüğünü, kitlelerin nasıl birbirini manipüle ettiğini ve toplu yapılan suçların nasıl insanların yanına kar kaldığını anlayabileceğiniz, bunu çok iyi yansıtan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Buna en iyi örneği de Madımak Oteli katliamını verebiliriz. Yani mesela kocası Nefes'e zulmetse, kendi başına Nefes kaçmaya çalışsa, kaçamasa falan Vedat korkunç bir karakter olacak. Ama mesela Vedat'ın 30 tane koruması var. 8 yıl boyunca kıza işkence ediyor. 8 yıl boyunca kaç tane o 30 koruma değişmiştir. Eyşan var, işte evdeki hizmetçiler var. Yani herkes bir kadının insanlık dramı yaşamasına, bir çocuğun insanlık draması yaşamasına sessiz kalıyor. Bir kişi bile çıkmıyor içinden, anlatabiliyor muyum? Yani biri birini katletse, biri birine kötü davransa o kişinin ayıbıdır. Ama bu kadar kalabalıkların hiçbir şey yapmaması, ya birinizin de mi vicdanı sızlamadı diye bağırmak istiyorum yani. Nasıl burada da yani o kadar insan, evde çalışan kadınlar var. Bahçede koruma yapan erkekler var.
Çocuğun okula gitmesine izin vermiyorlar, bahçeden çıkmasına izin vermiyorlar. Adamın yaptığı her şeye göz yumuyorlar. Adam birilerini öldürüyor, göz yumuyorlar. Kadına işkence ediyor, göz yumuyorlar. Kimsenin vicdanı sızlamıyor. Yani toplu kötülükler gerçekten benim aklımı yerinden oynatacak derecede beni korkutuyor. O yüzden Nefes'in ya çok güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorum. Gerçekten akıl sağlığını koruması bile başlı başına bir mucize. Öyle bir çocuk yetiştirmesi bile başlı başına bir mucize. Nefes'le Tahir televizyon tarihimize unutulmaz bir çift olarak geçti. İlk karşılaşmaları, atışmaları gerçekten eminim hepimizin hafızasında hala yer ediniyordur. Vedat'ın kötülükleri de keza yine öyle, Asiye'nin fingirdemeleriyle. Şiddet pornografisinin çok yüksek olduğu ama unutulmaz bir işti. Bunu inkar edemeyeceğim. Siz Sen Anlat Karadeniz'de en çok hangi karakteri seviyordunuz? Ben tabii ki Asiye ve Nefes diyeceğim burada. Yani ikisinden birini seçemiyorum gerçekten. Neyse, sizin Sen Anlat Karadeniz'de en sevdiğiniz karakter ya da çift kimdi? Siz Tahir'le ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz de benim gibi muallakta kalıyor musunuz Tahir'le ilgili? Bununla ilgili fikirlerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki incelemenin konusu ne olsun? Yine benimle istediğiniz fikir ve önerileri paylaşabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi, buradan abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok kıymetli, beğenileriniz çok kıymetli. Hype'layabilirsiniz. Kanalın katılını da açtım. Şimdiden birkaç tane üyem oldu. Onları da zaten editlerin sonundaki o görselde paylaşıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hopdiriler, sizi bekliyorum kanalıma. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.